Herkese selamlar dostlar. Ben Ati. Yeni bir battleroyale maçıyla karşınızdayım. Nasılsınız? İyisiniz inşallah gençler. Haliniz, vaktiniz, keyfiniz yerindedir umarım. Diyerek şöyle maça hızlı bir dalış yapalım. Tamam. Bakalım karşı hiçbiri indi mi? Burası normalde boş geçilmez de. Bu sefer pek inen olmadı sanki ya. Buraya. Normalde buraya bayağı kişi atlıyor. Ama bu sefer gelen giden yok. Şimdi şuraya da bir lootlayayım hızlıdan. Şu Hunter'ı alalım. Bir bakalım bakalım. En yakın rakibimiz neredeymiş? Nerede bu? Allah Allah, karşıda gösteriyor. Oo. Bir de indirdi onu. Gördüm. Var mı başka? Tamamdır. Hemen şuradan bir Hunter daha alalım. Al bakayım. Bu nerede? Sentry'de. Çok boş oldu burası ya. Normalde burası ana baba günü gibi oluyor. Dur bakalım, oyun biraz daha böyle boş geçerse biraz böyle chill bir oyun yaparız. Böyle muhabbet sohbet ederiz. Yani hiç yakında vesaire adam yok. Ben de size böyle sürekli koşmamı izletecek değilim herhalde.
Loadout airdrop incoming.
Vallahi kankam çok sağ ol be. Bana direkt custom kala getirdin. Vallahi çevrede biri yok sanırsam. Buraya atlamışlar da burası bayağı bir yemişler burayı ya. Bu aralar çok fazlasıyla böyle Valorant videosu karşıma çıkmaya başladı.
The safe zone is shifting.
Bir sarasım var ama hiç hiç beceremem. Yani mesela C S G O'yu oynardım. Yani çok iyi oynayamasam da oynardım. Ee, ama C S ikiye geçince böyle bir Valorant vari gibi bir şey oldu herhalde, bilmiyorum. Bu durarak mı ateş etme muhabbeti tam anlamıyorum öyle şeylerden, siz daha iyi bilirsiniz. Abi alışamıyorum ona ya. Hani oynadığım oyun böyle benim hareketli olacak, hızlı hızlı uçup kaçmalı olacak. E, bazen bakıyorum Valorant'ta da öyle oynuyorlar. Ama bende o konuda hiçbir böyle bir şey yok. Ben Yani adam akıllı oynadığım en iyi online oyun bloodstrike olabilir yani. Çünkü ben sürekli hikayeli oyunlar oynayan biriydim. Böyle arada C S M S girerdik. Ama böyle hoşuma gidiyor izlemesi. Bir ilgi de duyuyorum ama size onu çekip böyle kendi beceriksiz beceriksiz abi işte burada bak bunu yapacaktın, ne yaptın sen, işte şu falan. Hani sizi düşündüğümden rezil bir gameplay izlemeyin diye oyuna başlamayacağım yani. Yok. Bir de hani bilmiyorum, kitlesi falan biraz sıkıntılı diyorlar. Küfür müfür carçurt. Bunlar bize yakışmaz dostlar. Gelmez yani bunlar bize. Olmaz. Ama bir böyle ekstradan da bir oyunu aramaktayım. Çünkü bloodstrike bilmiyorum yani. Hani bazen oluyor böyle çok uzun bekliyorum maç bulması için. Belki kolay bir yolu vardır. Hani daha kolay maç bulması için de bazen bayağı uzun bekliyorum maç bulması için. Bak şimdi mesela şurada Hunt vardı. Ne oldu o Hunt'a? Dağıttılar Hunt'ı da.
U A V support called in.
Bak bu o o biz bayağı sohbet edeceğiz gençler. Ha, chill bir oyun olsun bu ya böyle. Biraz takılalım, muhabbet edelim. E siz hangi oyunu daha çok seviyorsunuz? Hangi oyunu oynuyorsunuz? Bunları yorumlarda belirtin gençler. Ben de bakayım, bir göreyim. Aranızda Valorant vesaire oynayan illa kesinlikle vardır yani. Bazı karakterler var böyle uçuyor kaçıyor, hızlı hızlı oynuyor. Onları mesela izlemesi gayet zevkli. Ama orada sanırsam böyle hani şakşuk şakşuk bundaki gibi kayvur kayvur mantığı yok galiba. Biraz daha hani göstermek gerekirse mesela hani daha çok öyle tek vuruşlar. Bir de hani hareket halinde de sıkmıyorlar. Biraz böyle detaylı izledim. Böyle durup durup atıyorlar. Daha kesin bir vuruş oluyor herhalde. Şimdi Can abi o zaman Warzone oyna. Warzone da beceremiyorum. <laughs> Şeyden dolayı hani ee, klasik konsol o ne oğlum? Allah'ım ya Rabbim ya. Geldik dağıldık ya. Neyse. Nerede? Warzone diyorduk. Warzone'u da
The safe zone has been redefined.
onu da bir ara araştırdım bayağı bir. Çok hile var diyorlar. Hile hurda var diyorlar. İşte konsol oyuncularıyla P C oyuncuları aynı oynuyormuş galiba.
Kimisi öneriyor, kimisi yani internette onu da araştırıyorum. Kimisi işte oyun düzelmez falan diyor. Kimisi oyun yavaş yavaş düzeldi diyor. Demek ki oyunda bir sıkıntı var ki böyle videolar paylaşıyor bazı içerik üreticileri. O bu mu lan? Bu kim o? Aynen o. Yani bakacağız gençler. Çünkü e Bloodstrike, bloodstrike tabii ki gene oynarız, çekeriz falan. Hani ben biraz daha böyle farklı oyunları da denemeyi seven bir insanım. Ama tabii sadece burada benim zevk almam önemli değil. Siz de zevk almanız gerekiyor.
The safe zone is
Aşağıda bir çatışma var. Hemen oraya da bir bakayım gençler. Tekrardan sohbetimize devam edeceğiz. Az önce oyunu biraz boşladık. Adam verdi coşkuyu bize. Ya bu nereye? Nerede şimdi bu yani? Sıktı sıktı sıktı. Git. Biri var.
I'm under attack.
Dur genç, dur genç. Kanka sen bir git. Seninle uğraşamam şu an. Tamam.
Witness my power.
Double kill.
Aslında böyle aranızdan Valorant oynayan, yani oynamayan, Oo! Ne yapıyorsun lan? Hani oynamayı bilen böyle olacak abi. Ya da bilmesine de gerek yok. Benle beraber öğrensin. Ya da belki hani videolarını izlediğimden hoşuma gidiyordur. Oynasam belki bir daha ikinciyi oynama isteği gelmez. Oynadım bu arada hani. Zamanında girdim. Ama sarmadı.
The safe zone has been redefined.
Ya da belki ekip yoktu falan filan.
Mega kill!
Ondan da olabilir.
Loadout airdrop incoming.
Yani girdiğim arkadaşlarım da benden kat be kat iyi oynuyordu. E şimdi ben de kendimi böyle taşıtıyormuş gibi oluyor. Zevk alamıyordum oyundan. Ya benim sadece görevim sanki havaya iki el ateş açıp e, rakiplerin ilgisini dağıtmak gibiydi. Güzel sıktı bu arada. Ama sen oradan geleceksin kanki.
Bandaging.
Sen hep orada kalmayacaksın. Sen orada yatıya kalmadın herhalde. Ben geleceğim.
Yani tekrardan aynı yere geçtin. İstikrarlı bir şekilde. Öyle mi?
Unstoppable!
Sen bilirsin. Ya bu konuşmalarımdan sakın hani Bloodstrike'ı bırakacağım vesaire böyle bir şey kesinlikle düşünmeyin yani, sonuçta bırakmam.
The safe zone is shifting.
Ya siz izliyorsunuz, ben severek oynuyorum. Oyun
Wicked sick!
güzel. Ha, geliştiriyorlar. Yalan yok. Yani e, ben bu oyunu ne zaman yani en sonki videom, ilk attığım videom, gerçi çok ilk attığım bloodstrike videolarını kaldırmıştım. Yani ilk başlarda bayağı şeydi yani bu oyun. Hani arayüzü arayüzü her şey çok yakın, böyle bitişik bitişik falandı. Topluyorlar oyunu, düzeltiyorlar, bakıyorlar. Ama mesela oyuna girmeden önce böyle bir server merver seçme muhabbeti olsa falan yani iyi olabilir.
The safe zone has been redefined.
Yani çünkü bazen oluyor böyle şeye giriyorsun. Döngüye giriyorsun yani. Bir maçtan çıkıyorsun aynı oyuncu. Bir maç daha yapıyorsun, o da aynı oyuncu. Yani full bu kim be? Gene bu araba geldi be. Yani sürekli aynı oyuncular denk geliyor bir zaman sonra. Kanki beni görürsen beni ezmeye gelsene.
Wicked sick!
Sürekli aynı oyuncular geliyor. E ne oluyor bu sefer?
The safe zone is shifting.
Hatta bir videomda vardı ya. İki videoda da adam üst üste denk geldi bana yani. Eminim ki bu videolarda da denk geliyordu da onlara pek dikkat etmedim. Kim bu be?
Wicked sick!
Onlara pek dikkat etmedim. O videoda bir denk. Hatta ben değil, onda şey fark etti. Bir tane izleyici yazmıştı. Ben tekrardan girip baktığımda evet harbiden. Bir de aynı adamla gene ee, son sona kalmıştık yani. Aynı böyle battleroyale maçında. İki kere üst üste. Hmm, işte ben şunlara bir bakayım ya. Bunlar bizim başımıza.
The safe zone has been redefined.
Tamam. Evet, iki kişi daha kaldı. Neredesiniz gençler? Şöyle bir M V atalım bakalım.
U A V support called in.
Altta bu galiba ya.
The safe zone is shifting.
Ya da burada mı bu? Hop. Gerçekten.
Yani anlatmak istediğimi anlamışsınızdır inşallah gençler. Bir yandan da hani bunlara ilgi verdiğim için tam konuşamıyorum da. Haydi.
Wicked sick!
Tamamdır. Buraya kadar videomu izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlar. Allah'a emanetsiniz.